Evet, herkese tekrar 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 merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle bir tanıttığım sitenin e, tekrar tanıtıyorum çünkü tanıtmam gerekiyordu. Yani bir, bir şeyi daha yanlış göstermişim. E, neyse hemen siteye geçelim. E, zaten nasıl bir site olduğunu önceki videolarımdan da görebilirsiniz ama e, size şimdi skin'i de skin görüntülemeyi anlatamamıştım orada. Şimdi onu da anlatacağım ve inşallah bu sefer sorunsuz bir şey olacak. Şimdi Minecraft bedava hesap alın, asıl olayı zaten bedava hesap almak. Buradaki bedava hesap al butonuna basınca e, bu, bu site açılıyor. Ben niye buradan açmıyorum derseniz hiç sormayın ben. Zaten bu site açılıyor. E, şimdi buradan bilgileri değişen hesap alabilirsiniz. İlk önce bunu anlatayım. Eğer bu siteyi detaylıca e, her şeyiyle beraber tanıtırsanız ve videosunu YouTube'a upload edip upload edip ne? Upload edip aşağıda videonun aşağısında bulunan mail kısmına gönderirseniz size bilgileri değişen hesabın bir kodunu veriyor. Buradan da hesap al butonuna basarak o kodu alabiliyorsunuz. Buradan da zaten nasıl yapacağınızı anlayabilirsiniz. Şimdi hesap alıp basıyorsunuz arkadaşlar ve size e, kendi sitesinden randomize bir şekilde, yani rastgele bir şekilde bir tane premium veriyor gördüğünüz gibi. E, bu siteler bu denenin, denenilmiş, yani denenilmiş demeyeyim de yani hepsi yan, doğru çıkacak diye bir şey yok. Ee, bunu da zaten şurada kontrol kısmından kontrol edebilirsiniz. Onu da göstereceğim şimdi birazdan. Mesela başka bir hesap al dedim. Başka bir hesap geldi. Başka bir hesap al dedim. Başka bir hesap geldi. Bu siteyi çalıcı falan demişler fakat öyle bir şey yok. Ee, bu site bu premiumları nereden aldı diye e, sormuş ola, soracak olabilirsiniz. Çalıyor falan diyebilirsiniz ama öyle bir şey yok. Minecraft oynamaktan sıkılanlar ve bırakanlar böyle sitelere bağış yapıyor. Hmm, ve bu bağışlar sayesinde de e, bu sitede hesap veriyor işte. Bu arada belli bir süreden sonra artık hesap almak için beş dakika beklemeniz lazım yani. Yapmazsınız diye bir şey yok. Tamam, e, şimdi buradan da hesap kontrol e, butonuna basarak bu hesap kontrol yerine geliyorsunuz. Şimdi buraya e, rastgele bir tane hesabımızı girelim mesela. Bende olan bir hesap. E, önceki videonun videolarında da denedim. Mesela buraya yazıp ondan sonra da şifremizi yazalım. Bakalım bu hesabım doğru muymuş? Yanlış yazdım, bir dakika. <laughs> E, fark ettim. E, acaba yanlış mı yazdım diye. Bak bak. E, illa video çekeceğim ya, o yüzden fail olmak zorunda. Hesap yanlış diyor. Demek ki hesap yanlış yanlışmış, tamam. E, bir de şunu deneyeyim.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Bende herhalde bir bug oldu. Hatta şuradan bir daha hesap kontrolü basalım. Sonra tekrar yazalım. Eğer bu bir bu bir bug'sa e, videodan sonra adminlere de söyleyebilirim. Hesap yanlış diyor. E, neyse ben bir bug'ı düzelteyim. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm, şu an videoda mıyım? Evet. E, döndüm. E, Minecraft nokta net'ten de kontrol ettim. Minecraft nokta net'ten giriyor. Sanırım şu anda bir bug var. Siteye adminlerine bu videodan sonra ulaşırım. Şimdi e, hesap kontrolü de gösterdim. Şimdi isim kontrolü. Mesela Minecraft'tan yeni bir site alacak. Yeni bir premium almak istiyorsunuz. Buradan bu siteye girerek isim kontrolünüz is-, mesela bir, hemen şunu açıklamaları göstereyim. Mesela Ahmet P V P adında biliyorsunuz bir Minecraft hesabı var. Bakalım. Kontrol ediyorsunuz. Ahmet P V P adında bir kullanıcı bulunmakta diyor. Eğer böyle mesela kendinize güzel bir isim bul-, bulacaksınız mesela. Şöyle, e, bir isim buldunuz diyelim. Mesela böyle bir isim var mı? Var, evet, böyle. Ama mesela şöyle bir isim diyelim, yani kullanılmamış bir isim yaparsanız, e, bu adı bulunmamakta diyor ve bu hesabı kullanabilirsiniz. Şimdi, e, skin görüntülenme. Asıl benim olayım, yani önceki, önceki videodaki hatam bu. E, zaten buraya da yazmışlar örnek yüz diye. Ben on beş çarpı on beş falan denemiştim. Mesela bir tane, e, skin alalım. Steve. Ya da hatta hani Steve göstermeyeyim. Notch'u göstereyim. Şimdi boyut örnek yüz diyor. Mesela yüz yazalım buraya. E, ben önceden denemiştim, yüz olmamıştı. Şimdi düzeltmişler. Görüntülü de-, derseniz arkadaşlar bundan Notch'un kafasını seçtik. Biz kafası gelir. İndir derseniz indir zaten. Bir daha Notch yazacağız. yüz. Bu sefer, e, o, yani her, bütün her yerini gösteren şey. Buradan indirebilirsiniz bu skin bu arada. E, sonra bir de, e, sadece vesikalık fotoğraf diyelim, diyeyim hatta. Vesikalık fotoğraf gibi içinde gövde bas seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi vesikalık fotoğraf gibi oluyor. Şimdi, e, size bir iki şey daha göstereceğim. E, hesaplara girmeme diye bir olay var artık. E, bu şeylerde hesaplara girmeyince illa hemen öyle yalan, yanlış site, kötü site falan demeyin öyle. E, arkadaşlar birden fazla hesap hesaba girdiğinizde artık Minecraft bloklanıyor. Bu bloklanmayı engellemek için Launcher'dan fazla giriş yaptığımız için log tutmuş olabilir diyor. Yüzde app data yazıyorsunuz. Zaten, e, Minecraft kullanıcısının bir numaralı girdiği yerlerden bir tanesi Windows'ta. Minecraft nokta Minecraft klasörüne girip logs ve Launcher Profiles JSON adlı şeyi, e, buluyorsunuz ve delete yapıp siliyorsunuz. Benim şu an ona bir gereğim yok. E, düzelmiş oluyor muhtemelen. Ama hala düzelmediyse orijinal launcher, yani şuradan Minecraft nokta net'ten, e, Ya ben de şu an şey var işte, oradan indiriyorsunuz orijinal Minecraft'ı. Ondan sonra da modeminizi resetleyip oyuna tekrar giriş yapabilirsiniz. Burada da zaten detaylı bir şekilde modeminizi resetlemek için e, bir şey var. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada e, şurada da iletişim kısmında da e, hangi yere göndereceğiniz yazıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu yorum ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.